Ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah toplantımızı hayırlı eylesin. Milletimizin, İslam aleminin yedi milyar insanın kurtuluşuna vesile olacak çalışmalardan eylesin. Günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun, toplantımız hayırlı olsun inşallah. Bugün Ankara'da ilçe başkanlarımızın birinci kategorisiyle, bölümüyle toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Salonun bütün ilçe başkanlarımıza yetmeyeceği düşüncesiyle bu ayın başında otuz bir Temmuz'da, Temmuz'un sonunda öncelikle ilçe başkanlarımızın yarısıyla bu toplantımızı yapıyoruz. İnşallah Ağustos ayı sonunda da dört hafta sonra da ilçe başkanlarımızın ikinci yarısıyla bu toplantımızı gerçekleştireceğiz. Merhum liderimiz Erbakan hocamızın ifadesiyle çelikleşme toplantısı olarak da nitelendirebileceğimiz özellikle eğitim ağırlıklı bu toplantımızı inşallah burada bugün ifa edeceğiz. Tabii ki Türkiye'nin dört bir yanından uzak yakın demeden böyle bir tatil döneminde bu çok sıcak havaya rağmen koşup gelen bütün ilçe başkanlarımıza ayrı ayrı her birinize teşekkürler ediyorum. Diğer tüm misafir teşkilat mensuplarımıza, genel merkez heyetimize, misafir olarak gelen il başkanlarımıza ayrıca teşekkürler ediyorum. Bu organizasyonda emeği geçen çok değerli arkadaşlarımıza teşekkürler ediyorum. Ve tabii ki bizleri yalnız bırakmayan, buraya ilgi gösteren değerli basın mensuplarına ayrıca teşekkür ediyorum. Bir kez daha toplantımızın hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.